Yedinci cinayet. İşittim, İttihad-ı Muhammedî aleyhissalatu vesselam namıyla bir cemiyet teşekkül etmiş. Nihayet derecede korktum ki bu ismi mübarekin altında bazılarının bir yanlış hareketi meydana gelsin. Sonra işittim, bu ismi mübareki bazı mübarek zevat, Süheyl Paşa ve Şeyh Sadık gibi zatlar daha basit ve sırf ibadete ve sünnet-i seniyeye, tebaiyete nakletmişler ve o siyasi cemiyetten katı alaka ettiler. Siyasete karışmayacaklar. Lakin tekrar korktum, dedim: Bu isim umumun hakkıdır. Tahsis ve tahdit kabul etmez. Ben nasıl ki dindar müteaddit cemiyete bir cihetle mensubum, zira maksatlarını bir gördüm, kezalik o ismi mübareke intisap ettim. Lakin tarif ettiğim ve dahil olduğum İttihad-ı Muhammedi'nin aleyhissalatu vesselam tarifi budur ki, şarktan garba, cenuptan şimale uzanan bir silsile-i nurani ile merbut bir dairedir. Dahil olanlar da bu zamanda 300 milyondan ziyadedir. Bu ittihadın cihetül vahdeti ve irtibatı tevhid-i ilahidir. Peyman ve yemini imandır. Müntesipleri kâlû beladan dahil olan umum müminlerdir. Defter-i esmaları da levh-i mahfuzdur. Bu ittihadın naşir efkârı umum kütüb-ü İslamiyedir. Günlük gazeteleri de ilahi kelimetullah'ı hedefi maksad eden umum dini gazetelerdir. Kulüp ve encümenleri cami ve mescitlerdir ve dini medreseler ve zikirhanelerdir. Merkezi de Haremeyn-i Şerifeyn'dir. Böyle cemiyetin reisi Fahri Alem'dir aleyhissalatu vesselam ve mesleği herkes kendi nefsiyle mücahede, yani ahlak-ı Ahmediyye aleyhissalatu vesselam ile tahalluk ve sünnet-i nebeviyeyi ihya ve başkalara da muhabbet ve eğer zarar etmezse nasihat etmektir. Bu ittihadın nizamnamesi sünnet-i nebeviye ve kanunnamesi evamir ve nevahi-i şer'iyedir ve kılınçları da berahin-i katıadır. Zira medenilere galebe çalmak ikna iledir, icbar ile değildir. Taharri hakikat muhabbet iledir. Husumet ise vahşet ve taassuba karşıydı. Hedef ve maksatları da ilahi kelimetullah'tır. Şeriatta %99 ahlak, ibadet, ahiret ve fazilete aittir. %1 nispetinde siyasete mütealliktir. Onu da ulul emirlerimiz düşünsünler. Şimdiki maksadımız o silsile-i nuraniyeyi ihtizaza getirmekle herkesi bir şevki hahişi vicdaniye ile tarik-i terakkide Kâbe-i kemalata sevk etmektir. Zira ilahi kelimetullah'ın bu zamanda bir büyük sebebi maddeten terakki etmektir.
İşte ben bu ittihadın efradındanım ve bu ittihadın tezahürüne teşebbüs edenlerdenim. Yoksa sebebi iftirak olan fırkalardan, partilerden değilim. Elhasıl Sultan Selim'e biat etmişim. Onun İttihad-ı İslam'daki fikrini kabul ettim. Zira o vilayat-ı şarkıyı ikaz etti, onlar da ona biat ettiler. Şimdiki şarklılar o zamandaki şarklılardır. Bu meselede seleflerim Şeyh Cemaleddin Efgani, allamelerden Mısır müftüsü merhum Muhammed Abdüh, müfrit alimlerden Ali Suavi, Hoca Tahsin ve İttihad-ı İslam'ı hedef tutan Namık Kemal ve Sultan Selim'dir ki demiş. İhtilaf-ı tefrika endişesi, kuşe-i kabrimde hatta bikarar eyler beni. İttihatken savleti adayı def'e çaremiz, ittihad etmezse millet dağdar eyler beni. Yavuz Sultan Selim. Ben zahiren buna teşebbüs ettim. İki maksadı azim için. Birincisi, o ismi tahdit ve tahsisten halas etmek ve umum müminlere şumulünü ilan etmek, ta ki tefrika düşmesin ve evham çıkmasın. İkincisi, bu geçen musibet-i azimeye sebebiyet veren fırkaların iftirakının tevhid ile önüne set olmaktı. Va esefa ki zaman fırsat vermedi. Sel geldi, beni de yıktı. Hem derdim, bir yangın olsa bir parçasını söndüreceğim. Fakat hocalık elbisem de yandı ve uhdesinden gelemediğim bir yalancı şöhret de maal memnuniye ref oldu. Ben ki adi bir adamım, böyle meclis-i mebusan ve ayan ve vükelanın en mühim vazifelerini düşündürecek bir emri uhdeme aldım, demek cinayet ettim. 8. Cinayet. Ben işittim ki, askerler bazı cemiyetlere intisap ediyorlar. Yeniçerilerin hadise-i müthişesi hatırıma geldi. Gayet telaş ettim. Bir gazetede yazdım ki, şimdi en mukaddes cemiyet, ehli iman askerlerin cemiyetidir. Umum mümin ve fedakar askerlerin mesleğine girenler, neferden seraskere kadar dahildir. Zira ittihat, uhuvvet, itaat, muhabbet ve ilahi kelimetullah, dünyanın en mukaddes cemiyetinin maksadıdır. Umum mümin askerler tamamıyla bu maksada mazhardırlar. Askerler merkezdir. Millet ve cemiyet onlara intisap etmek lazımdır. Sair cemiyetler milleti asker gibi mazhar-ı muhabbet ve uhuvvet etmek içindir.
Ama İttihad-ı Muhammedî aleyhissalatu vesselam ki umum müminlere şamildir, cemiyet ve fırka değildir. Merkezi ve saff-ı evveli gaziler, şehitler, alimler, mürşitler teşkil ediyor. Hiçbir mümin ve fedakar asker, zabit olsun, nefer olsun hariç değil ki ta intisaba lüzum kalsın. Lakin bazı cemiyeti hayriye kendine İttihad-ı Muhammedî diyebilir. Buna karışmam. Ben ki adi bir talebeyim, böyle büyük ulemanın vazifelerini gasp ettim, demek cinayet ettim. 9. Cinayet. Mart'ın 31. günündeki dehşetli hareketi 2-3 dakika uzaktan temaşa ettim. Müteaddit metalibi işittim. Fakat yedi renk süratle çevrilse yalnız beyaz göründüğü gibi o ayrı ayrı matlaplardaki fesadatı binden bire indiren ve avamı anarşilikten kurtaran ve efrat elinde kalan umum siyaseti mucize gibi muhafaza eden lafz-ı şeriat yalnız göründü. Anladım, iş fena, itaat muhtel, nasihat tesirsizdir. Yoksa her vakit gibi yine o ateşin söndürülmesine teşebbüs edecektim. Fakat avam çok, bizim hemşehriler gafil ve safdil, ben de şöhret-i kâzibe ile görünüyorum. 3 dakikadan sonra çekildim. Bakırköy'üne gittim. Ta beni tanıyanlar karışmasınlar, rast gelenlere de karışmamak tavsiye ettim. Eğer zerre miktar dahlim olsaydı, zaten elbisem beni ilan ediyor, istemediğim bir şöhret de beni herkese gösteriyordu. Bu işte pek büyük görünecektim. Belki Ayastafanos'a kadar tek başıma olsun hareket ordusuna mukabele ederek ispatı vücut edecektim. Merdane ölecektim. O vakit dahlim bedihi olurdu, tahkike lüzum kalmazdı. İkinci günde bir ukde-i hayatımız olan itaat-ı askeriyeden sual ettim. Dediler ki, askerlerin zabitleri asker kıyafetine girmiş, itaat çok bozulmamış. Tekrar sual ettim. Kaç zabit vurulmuş? Beni aldattılar. Dediler, yalnız 4 tane. Onlar da müstebid imişler. Hem şeriatın adab ve hududu icra olunacak. Bir de gazetelere baktım, onlar da o kıyamı meşru gibi tasvir ediyorlardı. Ben de bir cihette sevindim. Zira en mukaddes maksadım, şeriatın ahkâmını tamamen icra ve tatbiktir. Fakat itaat-ı askeriyeye halel geldiğinden nihayet derecede meyus ve müteessir oldum ve umum gazetelerle askere hitaben neşrettim ki, Ey askerler! Zabitleriniz bir günah ile nefislerine zulmediyorlarsa, siz o itaatsizlikle 30 milyon Osmanlı ve 300 milyon nüfusu İslamiyenin haklarına bir nevi zulmediyorsunuz. Zira umum İslam ve Osmanlıların haysiyet, saadet ve bayrak-ı tevhidi bu zamanda bir cihette sizin itaatinizle kaimdir. Hem de şeriat istiyorsunuz, fakat itaatsizlikle şeriata muhalefet ediyorsunuz. Ben onların hareketini, şecaatlerini okşadım. Zira efkâr-ı umumiyenin yalancı tercümanı olan gazeteler, nazarımıza hareketlerini meşru göstermişlerdi. Ben de takdir ile beraber nasihatımı bir derece tesir ettirdim, isyanı bir derece bastırdım. Yoksa böyle asan olmazdı. Ben ki bilfiil tımarhaneyi ziyaret etmiş bir adamım, neme lazım böyle işleri akıllılar düşünsün demediğimden cinayet ettim. 10. Cinayet. Harbiye nezaretindeki askerler içine cuma günü ulema ile beraber gittim. Gayet müessir nutuklarla 8 tabur askeri itaate getirdim. Nasihatlerim tesirini sonradan gösterdi. İşte nutkun sureti. Ey asakir-i muvahhidîn! 30 milyon Osmanlı ve 300 milyon İslam'ın namusu ve haysiyeti ve saadeti ve bayrak-ı tevhidi bir cihette sizin itaatinize vabestedir. Sizin zabitleriniz bir günah ile kendi nefsine zulmetse, siz bu itaatsizlikle 300 milyon İslam'a zulmediyorsunuz. Zira bu itaatsizlikle uhuvvet-i İslamiye'yi tehlikeye atıyorsunuz. Biliniz ki asker ocağı cesim ve muntazam bir fabrikaya benzer. Bir çark itaatsizlik etse bütün fabrika hercümerc olur. Asker neferatı siyasete karışmaz. Yeniçeriler şahittir. Siz şeriat dersiniz, halbuki şeriata muhalefet ediyorsunuz ve lekedar ediyorsunuz. Şeriatla, Kur'an'la, hadisle, hikmetle, tecrübeyle sabittir ki sağlam, dindar, hakperest ulul emre itaat farzdır. Sizin ulul emriniz, üstadınız, zabitlerinizdir. Nasıl ki mahir mühendis, hazık tabip, bir cihette günahkar olsalar, tıp ve hendeselerine zarar vermez. Kezalik, münevverül efkar ve fenni harbe aşina, mektepli, hamiyetli, mümin zabitlerinizin bir cüz'i nameşru hareketi için itaatinize halel vermekle, Osmanlılara, İslamlara zulmetmeyiniz. Zira itaatsizlik yalnız bir zulüm değil, milyonlarca nüfusun hakkına bir nevi tecavüz demektir.
Bilirsiniz ki bu zamanda bayrak-ı tevhid-i ilahi sizin yed-i şecaatinizdedir. O yedin kuvveti de itaat ve intizamdır. Zira 1000 muntazam ve muti asker 100.000 başıbozuğa mukabildir. Ne hacet, 100 sene zarfında 30 milyon nüfusun vücuda getirmediği böyle pek çok kan döktüren inkılapları siz itaatinizle kan dökmeden yaptınız. Bunu da söylüyorum ki, hamiyetli ve münevverül fikir bir zabiti zayi etmek, manevi kuvvetinizi zayi etmektir. Zira şimdi hükümferma, şecaat-ı imaniye ve akliye ve fenniyedir. Bazen bir münevverül fikir yüze mukabildir. Ecnebiler size bu şecaatle galebeye çalışıyorlar. Yalnız şecaat-ı fıtriye kâfi değil. Elhasıl, Fahri Alemin fermanını size tebliğ ediyorum ki, itaat farzdır, zabitinize isyan etmeyiniz. Yaşasın askerler, yaşasın meşruta-i meşru'a. Demek ki ben, bu kadar alim varken böyle mühim vazifeleri deruhte ettiğimden cinayet ettim. 11. Cinayet. Ben vilayat-ı şarkiyede aşiretlerin hali perişaniyetini görüyordum. Anladım ki dünyevi saadetimiz bir cihetle fünun-u cedide-i medeniye ile olacak. O fünunun da gayri müteaffin bir mecrası ulema ve bir menbaı da medreseler olmak lazımdır. Ta ulema-i din fünun ile ünsiyet peyda etsin. Zira o vilayatta yarı bedevi vatandaşların zimamı ihtiyarı ulema elindedir. Ve o saik ile der saadete geldim. Saadet tevehhümüyle o vakitte şimdi münkasım olmuş, şiddetlenmiş olan istibdatlar, merhum Sultan-ı Mahlu'a isnad edildiği halde, onun zaptiye nazırı ile bana verdiği maaş ve ihsan-ı şahanesini kabul etmedim, reddettim, hata ettim. Fakat o hatam, medrese ilmiyle dünya malını isteyenlerin yanlışlarını göstermekle hayır oldu. Aklımı feda ettim, hürriyetimi terk etmedim. O şefkatli sultana boyun eğmedim, şahsi menfaatimi terk ettim. Şimdiki sivrisinekler beni cebirle değil, muhabbetle kendilerine müttefik edebilirler. 1,5 senedir burada memleketimin neşri maarifi için çalışıyorum. İstanbul'un ekserisi bunu bilir. Ben ki bir hammalın oğluyum. Bu kadar dünya bana müyesser iken, kendi nefsimi hammal oğulluğundan ve fakr halden çıkarmadım ve dünya ile kökleşemediğim ve en sevdiğim mevki olan vilayat-ı şarkiyenin yüksek dağlarını terk etmekle, millet için tımarhaneye ve tevkifhaneye ve meşrutiyet zamanında işkenceli hapishaneye düşmeme sebebiyet veren öyle umurlara teşebbüs etmekle büyük bir cinayet eyledim ki bu dehşetli mahkemeye girdim.
Yarı cinayet. Şöyle ki, daire-i İslam'ın merkezi ve rabıtası olan noktayı hilafeti elinden kaçırmamak fikriyle ve sabık Sultan merhum Abdülhamid Han Hazretleri sabık içtimai kusuratını derk ile nedamet ederek kabûl-ü nasihata istidat kesbetmiş zannıyla ve aslah tarik musalahadır mülahazasıyla şimdiki en çok ağraz ve infialata mebde ve tohum olan bu vuku'a gelen şiddet suretini daha ahsen surette düşündüğümden merhum Sultan-ı Sabık'a ceride lisanı ile söyledim ki: münhasif yıldızı Darülfünun et, ta Süreyya kadar âli olsun ve oraya seyyahlar, zebaniler yerine ehli hakikat melaike-i rahmeti yerleştir, ta cennet gibi olsun. Ve yıldızdaki milletin sana hediye ettiği servetini, milletin baş hastalığı olan cehaletini tedavi için büyük dini darülfünunlara sarf ile millete iade et ve milletin mürüvvet ve muhabbetine itimat et. Zira senin şahane idarene millet mütekeffildir. Bu ömürden sonra sırf ahireti düşünmek lazım. Dünya seni terk etmeden evvel sen dünyayı terk et. Zekatül ömrü, ömrü sani yolunda sarf eyle. Şimdi muvazene edelim. Yıldız eğlence yeri olmalı veya darülfünun olmalı ve içinde seyyahlar gezmeli veya ulema tedris etmeli ve gasp edilmiş olmalı veyahut hediye edilmiş olmalı. Hangisi daha iyidir? İnsaf sahipleri hükmetsin. Ben ki bir gedayım, bir büyük padişaha nasihat ettim, demek yarı cinayet ettim. Cinayetin öteki yarısını söylemek zamanı gelmedi. Haşiye. O yarının zamanı 15 sene sonra 28 senedir müellifin sebebi hapsi olan Siracun Nur'un ahirindeki bahse bakınız, tam o yarı cinayeti bileceksiniz.